Tesisat tamir için gelenler bunlar.
Tamam beklesinler, geliyorum şimdi.
Vay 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 vay, saray mübarek saray. Kapalı mı ağzını?
Kapadım abi. Abi gördün mü bacak kadar veledin yaşadığı evi? Sen hiç daha önce böyle bir ev gördün mü?
Görmedim.
Sittin senede göremezsin.
Orası hiç belli olmaz. Salaksın oğlum, yemin ediyorum salaksın sen. Süzme bir salaksın.
Ne bu gürültü?
Arkadaş topa vurdu da can biraz şey oldu galiba.
Ne işiniz var sizin topla? Top oynamaya mı geldiniz buraya?
Tamam Altan, tamam. Kaza işte. Hadi gel biz içeri gidelim.
Şimdi bir de camcı bulmak lazım Mümtaz Bey. Gelin benimle. Orada gördüğünüz tesisatın tamamının merkezi aşağıda, buyurun. Geçin şöyle. İşte burası. Sifon bozulmuş. Elinizi çabuk tutun.
Merak etmeyin, hemen hallederiz biz.
İyi. Hadi bakalım.
Ne bakıyorsun? Açsana çantayı.
Açayım abi. Abi. Bana kızgın mısın? Abi ben ne yapayım ya? Vallahi o çocuğun hatası hep. O da öyle top oynarken görünce canım çekti.
O çocuğu aklının bir köşesine yaz. Tamam mı?
Niye ki abi?
Çünkü Suat'cığım benim güzel kardeşim, o çocuk bizim sermayemiz olacak. Ulan millet parayla oynuyor, biz milletin orasından burasından çıkanlarla uğraşıyoruz. Sabır.
Abi bu hortum sıkışmış. Çözülmüyor.
Çek işte, vur biraz.
Ya kardeşim ne uğraştınız be? Kaç saattir bitmedi mi daha?
Bitmek üzere, çok az kaldı. Şimdi bitirir arkadaş.
Hadi hadi.
Hadi sen oğlum. Biraz şey oldu da. Şimdi biter.
Hadi. Aa, beceriksizler. Ulan ne yaptın gerizekalı? Çık, çıkın. Derhal. Devam edin. Beceriksizler. Aa. Şimdi güvenliği çağıracağım. Çıkın buradan. Çık. Çık. Tamam bırak. Çık.
Kardeşim ittirmesene, çıkıyoruz işte.
Şey abi.
Allah Allah.
Bir şey diyeceğim.
Kardeşim tamam çıkıyoruz.
Ya bak. Allah Allah.
Böyle iş mi yapılır ya? Görmeyin bir daha burada sizi.
Ne atıyorsun kardeşim? Bunlar bizim ekmek paramız. Ulan geri zekalı. Angut! Topla şunları. Topla. Ben sana ne diyeyim Suat? Ben sana ne diyeyim Suat? Yürü bin arabaya. Geri zekalı.
Efendim, pis mi temiz mi o su bilmiyorum ama üzerime boca ettiler. Beceriksizler. Zaten camı da kırdılar.
Olan olmuş işte.
Teessüf ederim efendim, lütfen gülmeyiniz. Zaten sinirlerim bozuk. Vallahi ağlayacağım ha.
Abartma Altan, tamam.
Efendim affedersiniz, izninizle ben bir banyo yapacağım, kırklanacağım. Her yerimi kırklanacağım, tamam. İyi günler.
Abi. Ne yapıyoruz? Nedir planlar?
Evin arkası kapalı. Mecburen ön tarafta bekleyeceğiz.
Abi çocuğu okuldayken falan kaçırsak?
Salak salak konuşma. Bu senin gittiğin okullara benzemez. Zengin okulu bu. Her tarafı korunuyordur kale gibi.
Abi ben okula gitmedim ki.
La seni hangi okul ne yapsın Suat? Bana bak bana. Evin önünde bekleyeceğiz. Onlar dışarı çıkınca da biz takip edeceğiz. Artık uygun bir zamanla denk getirip hop çocuğu kaçıracağız. Başka yol yok.
Karpuz abi.
Dikkat etsene geri zekalı.
Bal gibi vallahi.
Zıkkım ye Suat, zıkkım ye.